7 Ekim'den bu yana Filistin'de, Gazze'de devam eden bir soykırım suçu işleniyor. Maalesef 40 binden fazla insan Filistinli şehit edildi. Bunun %80'i kadın ve çocuklardan oluşuyor. 6 Eylül'de üzücü bir haber aldık. Ayşenur Ezgi Eygi kardeşimiz, insan hakları savunucusu, bir aktivist, Filistinlilerin haklarını dünyaya duyurmak için orada gerçekleşen barışçıl bir gösteride maalesef İsrailli askerler tarafından başından vurularak şehit edildi. Ayşenur kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. İsrailli saldırganları bir kez daha lanetliyorum. Vatandaşımızın orada hukuksuzca bir terör saldırısına, İsrailli saldırganların saldırısıyla şehit olmasına sessiz kalamazdık. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığımız iç hukuktan kaynaklanan yetkimizi kullanarak bir soruşturma başlatmış durumda. Aynı zamanda uluslararası hukuk anlamında da takiplerimizi devam ettireceğiz. Birleşmiş Milletler Yargı Dışı ve Keyfi İnfazlar Özel Raportörünün derhal harekete geçmesi, bağımsız bir soruşturma komisyonu oluşturarak bir rapor hazırlaması için çalışmalar yürüteceğiz. Ve daha sonra bu raporun Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne, İsrail aleyhinde Uluslararası Adalet Divanı'nda devam eden soykırım davasına, yine Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde devam eden soruşturmaya bu raporun dahil edilmesiyle ilgili çalışmalarımızı da sürdüreceğiz. Ayşenur kardeşimizin hakkını, hukukunu savunmaya ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Filistinli kardeşlerimizin haklarını bütün dünyaya duyurmaya ve orada akan kanın durması için Türkiye olarak gayretimizi göstermeye sonuna kadar devam edeceğiz.